Oğlum kapattı burayı ya.
3 kişi bakıyor kanka Heaven'a.
Samet. Hadi abi. Bekle, ben geçeceğim, bekle.
Spike yerleştirildi.
Bir de bakıyorum ha. Mid gelecek gibi hissettim.
Abi ben niye bırakıyorum ya?
Aa, mermi bitti.
Yakına sol. Yakın sol
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı.
Nice.
Backside, backside.
Nice.
Helal be kızım.
Nice.
Ben satıyorum.
Aldım Nisa.
Ya Samet.
Benden ötürü mü?
Hönkürtme ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen.
Helal.
Sana.
Koşa koşa.
Şeyde solda AP var.
Allah kapı geldi.
Bir düşman kaldı.
Nice. Base'de olabilir. Gösterme. Helal be kızım sen.
Çok iyi oynadım ha.
İyisin, iyisin.
Fişek manyak oynadım.
Oğlum 4-4 bura.
Bir düşman kaldı.
Şöyle.
Can çek, can çek, can çek, can çek.
Gençleştim resmen.
Hazır.
Arka gel.
Ya bu Phoenix ne kanka?
3. Üçü de burada, dön dön dön.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca.
Helal sana be. Makine.
Makine valla.
Başkası adına utanmak.
Benim internet çok kötü ya. Mid'den. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ona da vurdum.
Operatör sakin.
You smoke bro.
Tek tabanca.
Helal sana be. Şu ultiyi bas artık be. Al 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 al.
Bir tane önde biri.
Çözemez mi aslında?
Bir can, bir can. Helal.
Tam şeye gitti.
Ölme ölme dur. O neymiş ya Nisa?
Ne?
Sage çözsün Sage. Sage defuse.
Bro saniye.
Burada bitemez.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözer.
Birini vurdum.
Soldaydı o da. Brimstone.
Şuradaydı en son.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Bu 3.
Cehennem. Son 10 saniye.
Ne oluyor bu maç?
Çok iyi oğlum.
Sahneye bak.
Oğlum filmden fırlamış gibi bir sahneydi harbiden.
Gangster gibi
Yalnız
Gangster gibi hissediyorum harbiden.
Yani enayi avı dediğin-
Aa, aldı bıçağı eline adamı çizdi bıçakla bottu.
Valla.
Kanka
Ense tıraşını aldı gitti.
Oğlum. O ne oğlum?
Helal.
Korkudan vurdum adamı.
Ya sarıda.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Hala sarı, sarı, sarı.
Spike B'de düştü.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ne oluyor oğlum? Allah Allah.
Dolduruyorum.
Ne oluyor? Nisa bana geliyor. Sage oraya koşuyor.
Neler yaşandı yani.
Bana da full öyle yapıyor.
Bak.
Spike yerleştirildi.
Öyle, Göte böyle.
Böyle mi?
Böyle göte böyle.
İyi misin?
Biri Heaven altı.
Ultin de var.
Ayakta kalan son oyuncu.
88. Heaven altı. Helal. Otlo.
Ah be.
O ne Nisa? Ya sen
Korkudan vurdum.
Ben niye vuramıyorum ama?
Bilmiyorum.
Yanlış
Main'de
Bir düşman kaldı.
Helal.
köşede.
Aha.
Ay ay ay.
Şu iyime bir look.
Tık tık. İki tane var.
Şampiyon Nisa iyi.
Mikrofon.
Sağlı sollu.
Allah'ım sen bana yardım et.
Samet içeri alma. Yaparsın sen bunları. İyisin oğlum. Sağ sol. Güzel. Körsün. İyisin.
Çok sağ.
Oy!
Atal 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 atal. Helal lan aslanım benim ya. Yarrağı geçtim.
Yer onu.
Helal.
Allah. Attığımız mistere bak ya.
Ya bir şey bir şey yok. Her şey çok güzel olacak. Oh be.
Deme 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 deme, anısı var.
Deme ya.
Onu deme ya.
Harbiden ya.
Lose aldık. Patates kafalı vurdu.
Aa, ne?
Evet.
Samet lose aldık dedin. Adamlar FF verdi.
Evet.
Evet, bu ne demekti biliyor musunuz? Şu an oyunu bırakın ve CS'ye geçin demekti.
CS'ye geçin demekti.
Alt F4'ü basın.
Ya hayır ya yapmayın Allah.
İki body yedi lan KO.
60.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, kaç vuracağız ama? Uf! Ya Samet ne yapıyor?
Böyle dümdüz gittin mi lan?
Yoru kullan taklidi yaptım gördün mü?
Abi. Yoru klon musun sen?
Dur smoke atayım.
Dolaşmış olabilir.
Burada kuralları ben koyarım.
Geçmiş olsun kanka. Aa!
Aa!
Tutamadı. Çöz!
İyi döşemişler.
Fatih.
Fatih'in sıçtın amına.
Fatih.
Kanka.
Meyve suyu oldu Fatih. Fark ettiniz mi?
Orada niye bekledin ki 5-6 saniye?
Meyve suyu oldu işte kaldı.
Fatih bunu klip alırım işte ya.
Güzel bir andı ya. Açıklayabilir miyim?
Alırım ben klibi bu arada.
Açıklayabilir miyim?
Açıkla kanka.
Şimdi adam ultiyi attığını görünce dedim ki başka çare kalmadı, bıraktım klavyeyi mouse kanka.
<laughs>